Hemostaz fizyolojisi bizim için çok önemli arkadaşlar. Şimdi bir senaryo üzerinden gidelim. Evdesiniz, mutfaktasınız. Ondan sonra bir güzel elinizi kestiniz. E, elinizi kestiğiniz zaman arkadaşlar ne yapması lazım? Vücudun derhal bu damardaki hasarı onarması ve kan kaybetmenizi engellemesi lazım. Çünkü dolaşımdaki kanı kaybederseniz ne olacak? Şoka gireceksiniz. Hipovolemik şoka gireceksiniz. Kan kaybına bağlı şok gelişecek. Hemostazın bazı basamakları var. Bu basamaklardan ilki, bir damar kesildiği anda o damar daralır. Neden? Damar daraldığı zaman kan akımı yavaşlar ve kan kaybı daha yavaş akarsa azalmış olur. İkinci tabloda arkadaşlar, kan yani damar hasarı oluştuğu anda belli nedenlerle belli kimyasal uyarılar açığa çıkar ve bu kimyasal uyarılar sonucunda kan pulcukları buraya toplanır ve burada gevşek bir pıhtı oluşturur. Dikkat edin, gevşek bir pıhtı oluşturur. Bu gevşek pıhtı küçücük yırtılmalarda, spontan yırtılmalarda işe yarar durumu kotarır. Ama daha büyük yaralanmalarda, bir ameliyatta ya da daha büyük kesilerde yetmez. Bu gevşek pıhtının kuvvetlendirilmesi gerekir. Bunun için de bir koagülasyon, pıhtılaşma sürecinin, kaskadının işlemesi gerekir. Ve koagülasyon kaskadı işlediğinde en son aşamada çok güçlü bir pıhtı meydana gelir ve bu güçlü pıhtı orayı kapatır. Ama bu pıhtının kanama durduktan ve hasar tamamlandıktan sonra oradan dağıtılması da lazım. Neden? Çünkü o damarda o pıhtı büyümeye devam ederse damarı tıkar. Dolayısıyla onun da dağılması için fibrinolitik sistem dediğimiz bir sistem harekete geçer ve o pıhtıyı da yeniden dağıtır. Dikkat edin, litik eki ne yapıyordu arkadaşlar? Ters çeviriyordu. Fibrini, pıhtıyı tekrar eritip eski haline getirmek için de fibrinolitik sistem işler. Özeti hemostazın böyle. Hemostaz fizyolojisinin damarın daralması, kan pulcuklarının oraya toplanması ama bu kan pulcuklarının oluşturduğu pıhtı gevşek bir pıhtı. Bunun kuvvetlendirilmesi için pıhtılaşma faktörlerinin birbirini aktiflediği fizyolojik bir sürece ihtiyacımız var. Ardından da bu fizyolojik süreç oluştuktan, kanama durduktan sonra artık pıhtının oradan kaldırılması lazım. O sisteme de fibrinolitik sistem ismini vereceğiz arkadaşlar. Damarın daralması. Şimdi bakın arkadaşlar.
Damar daraldığı anda ne olacaktır? Kan akışı dediğim gibi yavaşlayacaktır ve kan kaybı azalmış olacaktır. Bizler artık damar daralmasına vazokonstriksiyon ismini vereceğiz. Yani damarların daralması ismini vereceğiz. Lütfen unutmayın, yirmi otuz dakika devam eden bir vazospazm, damarda daralma safhası meydana geliyor. Bir damar yaralanmasında ilk yanıt budur arkadaşlar. Dikkat edin, önemli bir şey var burada. Ne diyor? Vazoaktif uyarı. Vazoaktif uyarı şu demek. Damarı aktifleyen uyarı. Ne oldu burada? Kesi oldu. Kesi ne oldu? Damarı daralttı. Yani damarda bir aktif bir faaliyet meydana geldi. Bu faaliyete vazoaktif uyarı diyorum. Vazoaktif uyarı ve bu kesi damarın iç tabakasında, o endotel dediğim tabakada bir hasar oluşturdu ya. Bu von Willebrand faktör denen bir faktörün aktiflenmesine yol açtı. Bu faktörü unutmamanızı istiyorum. Von Willebrand faktör vazoaktif uyarı ve endotel hasarıyla serbestlenen bir faktördür. Ne işe yarar? Birazdan geleceğiz arkadaşlar. Bunları şu an için geçeceğim. Bakın şimdi. Damar kesildi. Damar kesildiğinde damarın iç kısmındaki o tabaka hasar gördü. E, hasar gördüğü zaman arkadaşlar von Willebrand faktör açığa çıktı. Onu az önce söyledim. Bunun yanında iki faktör daha açığa giriyor. Daha içerlerde olan kolajen, duymuşsunuzdur. Çok fazla muhabbeti geçer şu anda. Kolajen ve bir de doku faktörü denen iki madde daha. Yani kesiyle birlikte bu üç şeyin açığa çıktığını lütfen unutmayın. Kolajen ne yapıyor? Kolajenin görevi şu. Hani bu damar kesildiği zaman gevşek bir pıhtı oluşturmak üzere trombositler geliyordu ya. Bu trombositler geldiğinde burada bir pıhtı oluşturmayacaklar mıydı? O pıhtıyı oluşturmak için bir araya toplanmayacaklar mıydı? Bir araya toplanmak için o yaraya yapışmayacaklar mıydı? İşte bu trombositler bu kolajene yapışıyorlar. Unutma. Trombositler gelip kolajene yapışacaklar. Tamam. Doku faktörü ne demek? Doku faktörü dediğim şey arkadaşlar, o pıhtılaşma faktörleri denen tüm faktörlerin aktiflenmesini sağlayan o koagülasyon kaskadını tetikleyecek. Faktör üç olarak birazdan isimlendireceğiz.
Ardından von Willebrand faktörü zaten söyledim. Hem bu erken hemostazda, yani damarların daralması ve trombositlerin toplanmasına biz primer hemostaz, erken hemostaz diyoruz. Hem de işin içine pıhtılaşma faktörleri girdiğinde buna geç hemostaz diyoruz. Dolayısıyla von Willebrand faktör hem ilk damarlar daralırken ve trombositler gelirken söz sahibi, hem de pıhtılaşma faktörleri de iş yaparken söz sahibi arkadaşlar. Şimdi bakın, bizim damarlarımızda neden normalde trombositler yoluna devam ediyor, herhangi bir şekilde yapışmıyor? Çünkü damar yatağı pürüzsüz. Çünkü damar yatağında bir problem yok. Ama damar yatağı hasar aldığı anda ne ortaya çıkar? Kolajen, von Willebrand faktör, doku faktörü ortaya çıkar. Ve ne olur? O kolajen açığa çıktığı anda trombosit gider, o kolajene yapışır arkadaşlar. Ve bir tanesi yapıştığı anda diğerlerini çağırma özelliğine sahiptir. İşte bu nedenle bir tanesi geldiğinde diğerlerini de çağırdığı için endotel hasarı hastalarda ciddi embolik tablolara yol açabilir. Mesela kovid on dokuz hastalığında hastalarda endotel hasarı oluşur. Endotel hasarı oluştuğu için damarların o pürüzsüzlüğü bozulur ve endotel hasarına bağlı açığa çıkan kolajene trombositler gider yapışır ve bir tane yapışan trombosit diğerlerini de çağırır, gelir onlar da yapışır ve damarlarda ne yaparlar? Pıhtılar oluştururlar. Bu hastalarda gerçekten de pıhtı attığı için ölümler çok fazla oluyordu. Sonra ne başlandı bu hastalara arkadaşlar? Koraspin denen ilaç başlandı. Asetil salisilik asit değil mi arkadaşlar? Ne yaptı bu koraspin arkadaşlar? Kan sulandırıcı. Yani trombositlerin toplanmasını engellendi. Neden? Neden? Çünkü trombositlerin arkadaşlar toplanmasını engellememiz lazım ki bu hastalarda bu pıhtıları engelleyelim arkadaşlar. Antiagregan dedik değil mi bunlara? Trombositlerin toplanmasına agregasyon diyoruz. Koraspin antiagregan bir etki oluşturdu. Yani toplanmayı engellemiş oldu arkadaşlar. Evet, toplanma, agregasyon arkadaşlar. Peki kolajene yapışmanın ismi neymiş? Adezyon arkadaşlar. Kolajene yapışma kim sayesinde oluyormuş? Von Willebrand faktör sayesinde arkadaşlar. Bunları unutmayacaksınız. Bir de bir trombosit geldi yapıştı diğerlerini de çağırıyor dedik. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Bazı medyatörler yani kimyasallar salgılanıyor. Bunları kim salgılıyor? Hem hasarlanan endotel geldiler beni kestiler diye ağlıyor. Hem de oraya gelen trombositler çağırıyor arkadaşlar.
Ve geç hemostazda pıhtılaşma faktörleriyle oluşan pıhtılaşma süreci demektir arkadaşlar. Burada ne olacak? Vücudumuzda normalde pıhtılaşmayı engelleyen maddelerin aktivasyonu daha yüksektir. Yani antikoagülan maddelerin aktivasyonu normalde daha fazladır. Ama az önce anlattığımız tablo prokoagülanların aktivasyonunu arttırarak kanı pıhtılaşmaya meyilli hale getiriyor arkadaşlar. İşte geç hemostazda da zaten prokoagülanlar aktifleniyor ve kan pıhtılaşmış oluyor. O zaman pıhtılaşmayı sağlayan madde aşağıdakilerden hangisidir? Prokoagülanlar. Pıhtılaşmayı engelleyen madde aşağıdakilerden hangisidir? Antikoagülanlar. Trombositler gider nereye yapışır? Kolajene yapışır. Trombositlerin kolajene yapışmasını ne sağlar? Von Willebrand faktör sağlar. Trombositler nasıl diğer trombositleri olay mahalline çağırır? Medyatörler salgılarlar. Medyatörleri başka kim salgılar? Endotel salgılar. Bunları unutmamanızı istiyorum. Şimdi pıhtı oluşumundaki üç basamaktan bahsedeceğiz ama şu basit tablo üzerinden gidelim beraber. Bakın şimdi. Bir doku hasarı meydana geldi. Damar yatağında bir yaralanma meydana geldi. Öncelikle ne olacak dostlar? Damar kuvvetli bir şekilde daralacak. Evet hocam söylemiştik. Vazokonstriksiyon meydana geliyordu. Evet aynen öyle. Vazokonstriksiyon meydana geldi. Ardından ne olacak arkadaşlar? Vazokonstriksiyonu takiben damar yaralanmasına bağlı kolajen de açığa çıktığı için Von Willebrand faktör sayesinde orada bir trombosit gidecek, o kolajene yapışacak ve hem endotelden hem de nereden, trombositlerin kendilerinden salgılanan medyatörler sayesinde diğer trombositler de gelecek olay mahalline çağrılacaklar. Ama bunlar en nihayetinde gevşek bir pıhtı oluşturacaklar. Bunların oluşturduğu pıhtı gevşek olacak. Bizim daha sıkı bir pıhtıya ihtiyacımız olduğu için koagülasyon kaskadı başlamış olacak. Koagülasyon kaskadı başladığında birazdan konuşacağımız olayların temel amacı protrombin aktivatörü diye bir madde oluşturmaktır.
Protrombin aktivatörü bir şey yapacak. Protrombini trombine dönüştürecek. Trombin de fibrinojeni fibrine dönüştürecek ve pıhtı oluşmuş olacak. Hocam bunlar ne demek? Arkadaşlar bunlar şu demek. Şunu unutmayacaksın. Kanın geç dönemdeki pıhtılaşmasını sağlayan son iki basamaktan bahsediyorum. Çok önemli. Protrombinden trombin oluşumu, fibrinojenden fibrin oluşumu. En son iki basamak. Bu iki basamağı iyi bileceksiniz. Peki protrombinden trombini kim oluşturuyormuş hocam? Protrombin aktivatörü oluşturuyormuş. Peki protrombin aktivatörü geldi. Protrombinden trombin oluşturdu. Peki bu trombin ne yapıyormuş? Fibrinojenden fibrin oluşturuyormuş. Yani zaten arkadaşlar çünkü damarlarda fibrin olarak gezmez. Fibrinojen olarak gezer. Damarlarda neydi? Plazma proteiniydi fibrinojen. Pıhtılaşmada görev alır diyordum, hatırlıyor musunuz? Aa evet. Demek ki fibrinojeni fibrine dönüştüren kimmiş? Trombinmiş. Ama trombin oluşması için ne gerekiyormuş? Protrombinin trombine dönüşmesi gerekiyormuş. Protrombini trombine kim dönüştürüyormuş? Protrombin aktivatörü dönüştürüyormuş. Protrombin aktivatörünü oluşturan olaylara ne diyormuşum? Koagülasyon kaskadı diyormuşum. Koagülasyon kaskadında kim görev alıyormuş? Pıhtılaşma faktörleri görev alıyormuş. Pıhtılaşma faktörleri nasıl görev alacak? Pozitif bir geri bildirim yaparak birbirlerini ardı ardına aktifleyerek görev yapacaklar.